Sizlerle birlikte şeyime bakacağız. Yani ben oyun yaptım. Böyle AVM gibi bir yer. Onu size göstermek istiyorum. İlk başta böyle girişimiz var. Fotoğraf falan çekilmek için. Böyle yılbaşı diye böyle süsler yaptım. Ondan sonra girdiğimizde yine yılbaşı şeyleri karşılıyor. Böyle. Halılar var burada. Ondan sonra burada koltuklar falan. Hatta direkt ben size şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Böyle. Burada şimdi girişten başlayayım. Çok mu yakın oldu? Şöyle iyi arkadaşlar. Şimdi girişimiz böyle. Ondan sonra böyle. Ondan sonra burada halılarımız var. Burada koltuklarımız. Ondan sonra burada bekleyin göstereceğim. Burada şeyler var arkadaşlar. O çocuklar için oyun alanı. Ondan sonra bakın burada sebze, meyve ve içecekler var. Burada da kasalar. Burada çadırlar ve şeyler var arkadaşlar. Yataklar böyle. Sonra burada masalar var. Burada oyun, teknolojik aletler falan var. Oyun. Sonra burada koltuklar var. Burada gardıroplar var. Burada banyo eşyaları var. Burada mutfak eşyalarına geçiyoruz. Şöyle yapayım. Burada işte mutfak malzemeleri falan var. Burada da vardı. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Ama bayağı yaptım yani bir şeyler. 188 tane eşya kullanmışım. Sizce ben bunu yayınlamalı mıyım? Yani sevilir mi oyunum? Onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bana fikir söyleyebilir misiniz? Yani daha nasıl oyunlar yapmalıyım? Onlara fikirler söyler misiniz? Yoksa yine bunun benzeri mesela oyun parkı gibi mi yapayım? Bakın burada böyle bir sürü eşyalar falan var. Burada çocuklar için oyun alanı dedim zaten size. Bakın böyle şeyler yaptım. Sizce sevilir mi? Yani başlangıç yerimiz neresi? Başlangıç yeri bura olmaz ki. Nasıl seçeceğim onu da bilmiyorum yani başlangıç yerini. Her neyse. Neyse arkadaşlar yani böyle AVM diye mi geçsin ismim? Yani tam daha yapmayacağım. Yani siz bir fikir sunarsanız ben onlardan yararlanacağım arkadaşlar. Ve daha çok geliştireceğim tabi isterseniz. Yani siz sevdiniz mi? Ben çok merak ettim. Böyle şey gibi yaptım AVM böyle. Bele bele. Bakın. Yani bildiğiniz AVM ama sadece böyle PKX hali gibi. Eğlence alanı gibi şeyler var bakın. <clears throat> İsterseniz konser alanı da yaparım yani ben. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Bakın. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Ben onu bile anlamadım. Çıkmıştı da neyse öyle süs olarak koydum. Şöyle arkadaşlar. Oyunumun ismini size söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın hatta kanalımda da paylaşırım. Ondan sonra bakın şurada şey oluyor. Zıp zıplar var. Bilerek bir sürü koydum çünkü bir sürü kişi girerse sıra sıra beklemesinler falan diye 3 tane koydum. 3 tane. Bakın buraya gördüğünüz gibi dans alanı. Hemen dans edelim biz de bir tane. Tıt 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 tıt. Neyse. Evet gördüğünüz gibi yani siz kaç puan veriyorsunuz? Burada da halılar var. Koyacak yer bulamadım ve burası çok boştu. Yani gördüğünüz gibi sizce kaç ismin ne olabilir? Yani yayınla dedim. Görsel nasıl oluşturacağım? Böyle görseller oluşturacağım. Kategori böyle şeyim. Süpermarket. AVM. AVM. Burada gözükmüyor. Ne koyabilirim? Onu da söylersiniz. Böyle şey olarak da çok güzel bir şey seçerim arkadaşlar. Aa, ne oluyor? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Hareket edemiyorum. Oyun bug'a girdi. Neyse arkadaşlar benim böyle kaldım. Neyse bir dakika şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar benim videom bu kadar olsun bugünlük. Zaten bu kadar olacak. Elimde kaldı bu sefer. Allah'ım delireceğim. Allah'ım sanki cennet burası. Sen yaşa olmaz. Gitmiyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiniz tabii. Umarım like atmadı. Ne diyeceğimi unuttum. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Zaten beğeneceksiniz. Yani herhalde yani. Beğenmezseniz vallahi gebertirim sizi. O kadar sizin için uğraşıyorum ben. Neyse. Bugünlük videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, bakın şunu yapmayı ve kanalıma o elinizle abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Slay.